Bebekler içeride soluk alıp verirler. Ama tabii ki bunun içinde hava yok. Neden? Çünkü içeride oksijen metabolizması tamamen göbek kordonuyla işliyor. Anne adayının kanındaki oksijen ilk önce plasentaya, oradan da göbek kordonuyla bebeğe gidiyor. Sonra bebekte kullanılıyor. Bunun artık maddesi olan, atık maddesi olan karbondioksit tekrar göbek kordonuna, oradan plasentaya, oradan da anneye gidiyor. Peki bu soluk alıp verme olayı nedir? Ultrasonografide bazen gözlemliyoruz. Siz de gözlemleyebilirsiniz. Bayağı böyle göğüs kafesi inip çıkıyor, inip çıkıyor. Nedir bu? Solunum egzersizi. Özellikle doğuma yakın bir dönemde solunum egzersizi yapılması bebek tarafından tabii ki çok önemli. Çünkü solunumu gerçekleştiren kaslar, o kaburgalar arasındaki kasların kasılması, gevşemesi, göğüs kafesinin genişlemesini ve böylece içeriye oksijen girmesini ve daralmasını ve böylece dışarıdan hava çıkmasını, karbondioksit çıkmasını sağlıyor ve bunun doğumda bu mekanizmanın hazır olması lazım, kasların güçlü olması lazım. O yüzden de hamileliğin ikinci yarısından itibaren ve özellikle de son iki üç aylık dönemde bebekler bol bol soluk alıp verme egzersizi yapar. İçeriye hiçbir şekilde hava girip çıkmasa da kasları güçlendirmek için. Ve zaten biz bunu bebeğin bir iyilik hali olarak değerlendiririz. Eğer bebekte mesela bebek hareketlerinde azalma gibi bir şey varsa, N S T'de bir e, beğenmediğimiz bir durum varsa ilk önce bebeğin o soluk alıp verme hareketlerine bakarız. Soluk alıp verme hareketleri sağlıklı olan, işte onun belli kriterleri var. E, on dakika içinde otuz saniye boyunca o inip kalkma göğüs kafesinde olacak gibi. Onlar olduğu zaman bebeğin sağlık kriterleri arasında bir numaraya onu alırız. Amniyos sıvısından sonra zaten amniyos sıvısında eğer bir problem varsa o artık e, ciddi bir problemdir. Bu e, ultrasonografi esnasında biyofizik profil dediğimiz bu e, gözlem esnasında soluk alıp verme hareketlerini gözlemlediğimiz zaman bebeğin sağlıklı olduğu yönünde karar veririz çoğu zaman.